Herkese merhabalar. Kamu Personel.com'a hoş geldiniz. İŞKUR Kasım ilanları yayınlandı. İlkokul, ortaokul, lise, ön lisans ve lisans mezunları başvuru yapabiliyor. Çeşitli mesleklerde ve çeşitli pozisyonlarda ve pek çok ilde alımlar yapılıyor. Hem işçi hem personel hem memur alımları mevcut. Şimdi hemen ilanlara göz atalım birlikte. Bu İşkur'un kamu kurum dışı işçi alım ilanları var. Afyonkarahisar Başmakçı Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı Personel Alımı, Ankara Ziraat Bankası, Ankara Ziraat Katılım Bankası, Antalya Aksu Belediyesi, Antalya İnsan Kaynakları Büyükşehir Belediyesi, yine Antalya Büyükşehir Belediyesi, Antalya Falez Çevre Yönetimi, Antalya Kemer Belediyesi, Aydın İncirliova Belediyesi, Aydın Koçarlı Sabancı Öğretmen Evi, Aydın Kuşadası Belediyesi, Aydın Söke Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı, Balıkesir Kepsut Belediyesi, Bartın Belediyesi, Bilecik Belediyesi, Bolu İl Özel İdaresi, Bursa Gemlik Belediyesi, Bursa Büyükşehir, Bursa Büyükşehir, Bursa Mudaş, Bursa Osman Gazi Belediyesi, Çanakkale Ezine, Çorum İskilip Belediyesi, Denizli Büyükşehir, yine Denizli Büyükşehir, Denizli Kale Tabela Çevre Temizlik, Edirne Enes, Edirne Havsa Sosyal Yardımlaşma Vakfı, Erzurum, Erzurum Esker, Erzurum Karaçoban Belediyesi, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi, Eskişehir Han Belediyesi, Eskişehir Büyükşehir, Eskişehir Mihaliçik Belediyesi, Eskişehir Odunpazarı Belediyesi, Eskişehir Tepebaşı, İstanbul Arnavutköy Belediyesi, İstanbul Ataşehir Belediyesi, İstanbul Bakırköy, İstanbul Bayrampaşa, İstanbul Büyükşehir, İstanbul Beykoz Belediyesi, İstanbul Büyükşehir, İstanbul Büyükşehir, yine İstanbul Halk Ekmek Büyükşehir, İstanbul İspark Büyükşehir, İstanbul Kentyol, İstanbul Kiptaş, İstanbul Küçükçekmece Belediyesi. Bunlar aynı belediyenin farklı tarihlerdeki ilanları. İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Hepsi ayrı ilanlar, tarihleri farklı arkadaşlar. İstanbul Şehir Hatları, İstanbul Tuzla Belediyesi, Türkiye Emlak Katılım Bankası, İzmir Balçova Sosyal Yardımlaşma Vakfı, İzmir Biyotip Genom Merkezi, İzmir Selçuk Belediyesi, İzmir İzdeniz, İzmir İzdoğa Büyükşehir, İzmir İzerman Büyükşehir, İzmir İsfaz Büyükşehir, İzmir Üzülay Büyükşehir, İzmir Karaburun Belediyesi, İzmir Seferihisar, İzmir Selçuk Belediyesi, İzmir Torbalı Belediyesi, Karaman Belediyesi, Kastamonu Hanönü Belediyesi, Kayseri Büyükşehir, Kayseri Pınarbaşı, Kayseri Yahyalı Sosyal Yardımlaşma Vakfı, Kilis İl Özel İdaresi, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Kocaeli Darıca Belediyesi, Kocaeli Güzide Sosyal Hizmetler Büyükşehir, Kocaeli Karbel, Manisa Akhisar Belediyesi, Manisa Büyükşehir, Manisa Büyükşehir, Mersin Akdeniz Sosyal Yardımlaşma Vakfı, Mersin Büyükşehir, yine Mersin Büyükşehir, Mersin Erdemli Sosyal Yardımlaşma Vakfı, Muğla Büyükşehir, Muğla Datça Belediyesi, Muğla Marmaris, Muğla Milas, Ordu Belediyesi, Rize İyidere Sosyal Yardımlaşma, Sakarya Belediyesi, Sakarya Sosyal Yardımlaşma, Sakarya Taraklı Belediyesi, Şırnak Belediyesi, Tekirdağ Büyükşehir, Tekirdağ Çorlu, Tekirdağ Kapaklı, Tekirdağ Büyükşehir, Tekirdağ Süleymanpaşa, Van Gevaş Sosyal Yardımlaşma, Yalova Armutlu, Yalova Koru Belediyesi, Zonguldak Beycuma Belediyesi. Bu saydıklarım İŞKUR Kamu İşçi Alımı diye geçiyor. İşçi ve personel alımları arkadaşlar. Bu ilanların hepsine burada başvuru ekranı görüyorsunuz. Tıkladığınızda açılacak linkten hepsine ulaşabilirsiniz ve bütün ilanların başvuru şartlarını, her şeyini görüp ona göre sizin için uygun olanlara başvuru yapabilirsiniz. Şimdi memur alımlarına bakalım. KPSS'li memur alımlarında Adana Büyükşehir Belediyesi zabıta alımı var. Adana Seyhan Belediyesi zabıta alımı. Atatürk Kültür Dil ve Tarih Yüksek Kurumu Sözleşmeli Bilişim Personeli, Aydın Efeler Belediyesi Sözleşmeli Personel Alımı, yine Aydın Efeler Belediyesi Sözleşmeli Personel Alımı, Bartın Amasra Belediyesi Zabıta Memur Alımı, Bolu Gökçe Belediyesi Memur Alımı, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı Savunma Sanayi Uzman Yardımcılığı alımı var. Diyanet İşleri Başkanlığı Sözleşmeli Mütercim Alımı, Gaziantep Şehitkamil Belediyesi Zabıta Memuru, Gelir İdaresi Başkanlığı Gelir Uzman Yardımcısı alımı, İstanbul Adalar Belediyesi Memur Alımı, İstanbul Beylikdüzü Belediyesi Memur Alımı, İstanbul Kadıköy Belediyesi Zabıta Memur Alımı, İstanbul Kartal Belediyesi Müfettiş Yardımcısı Alımı, İstanbul Maltepe Belediyesi Memur Alımı, İstanbul Sarıyer Belediyesi Zabıta Memur Alımı, İzmir Büyükşehir Belediyesi Zabıta Memur Alımı, İzmir Dikili Belediyesi Memur Alımı, İzmir Güzelbahçe Memur Alımı, İzmir Karabağlar Zabıta Memuru, Kahramanmaraş Zabıta Memuru, Kamu İhale Kurumu İhale Uzman Yardımcısı, Kırıkkale Bahşeli Belediyesi Memur Alımı, Kırıkkale Delice Belediyesi Memur Alımı, Konya Karatay Belediyesi Zabıta Memuru, Konya Meram Belediyesi Zabıta Memuru, Mersin Büyükşehir İtfaiye Eri, Mersin Mezitli Belediyesi Memur Alımı, Muğla Büyükşehir Belediyesi Memur Alımı, Niğde Keçikalesi Belediyesi Zabıta Memuru Alımı, Sağlık Bakanlığı Sağlık Uzman Yardımcısı Alımı, Sahil Güvenlik Komutanlığı Memur Alımı, Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu Sigortacılık Uzman Yardımcısı Alımı, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Memur Alımı, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi yine memur alımı, farklı bir başvuru tarihi var. Türkiye Enerji Nükleer ve Maden Araştırma Kurumu TEMMAK Denetçi Alımı, Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu Sözleşmeli Personel Alımı Sağlık Bakanlığı bünyesinde. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu Uzman Yardımcısı alımı, Yargıtay Başkanlığı Sözleşmeli Bilişim Personeli alımı, Yükseköğretim YÖK Sözleşmeli Bilişim Personeli alımı yapılıyor. Bu memur alımı ilanları için de yine başvuru ekranı burada arkadaşlar. Tıkladığınızda açılan linkten bu saydığım ilanların hepsini tüm ayrıntılarıyla görebileceksiniz. Bunları zaten sitemizde de tarihleri geldikçe hepsini paylaştık, yayınladık. Kamu personeli, kamu işçi ve memur alımlarında sitemizde bu ilanların hepsini de ulaşmanız mümkün. Haberimi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Videolarımızı paylaşırsanız başkalarının da yararlanmasına destek olmuş olursunuz. Haberin linkini açıklamalara bırakıyorum. Güncel ilanlarımıza devam ediyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın.